Uzman Data'dan merhabalar. Ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber Dogecoin'de çok güzel bir strateji ürettik ve bu stratejiyi biraz inceleyeceğiz. Bu stratejinin kaynağı ise dün YouTube kanalına gelen bir takipçimizin yorumu sayesindeydi. Donchian kanalları ve 200 EMA'yı kullanmamızı önerdi. Ve bir strateji ürettik kendimiz buradan ilham alarak. Şimdi bir uyarı yapalım. Uyarımızı da aldığımıza göre isterseniz küçük bir hatırlatma yapayım. Siz de bu video içerisinde gördüğünüz Ultimate Strateji indikatörüne erişebilmek için ve aynı zamanda bunu uzmandata kripto botuyla bağlayabilmek için aşağıdaki linke tıklayın. Şimdi bilgisayara geçelim. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi ben Ultimate Strateji indikatörünü entegre ettim. Doge Tether'i seçtim. 30 dakikalık zaman dilimini açtım ve aşağıda %46'lık bir kar görüyoruz. 27 kapanan trade var. %63'lük neredeyse bir profitable söz konusu ve 3.7'lik profit faktör var. Gayet iyi. Her trade'de %1.72 kar ederek kapatıyoruz ve 52 trade'de bir işlem yapıyoruz. Yaklaşık o da yaklaşık 25 saatte bir her trade'imiz kapanıyor. Gayet güzel. Bakalım eğer Dogecoin'i 2023'ün 1 Ocağı'nda alıp elimizde tutsaydık ne elde edecek? %12'lik bir kar söz konusu. Hiçbir şey yapmayıp sadece elimizde tutsak zaten %12 kazanacak. O zaman bu stratejinin daha güzel olduğunu düşünebiliyoruz. Aslında diyebiliyoruz. Şimdi tabii 2023'ün başından beri bu strateji, yani bu Dogecoin, her şey, birçok coin yükselmeye başladı. Ve peki 2022'nin başı yapsaydık ne olacaktı? Bir onu test edelim hemen sizlerle beraber. Hemen 2022'ye çevirdim. Evet, sonucu görebiliyoruz. %32 kazandırmış. 81 trade açıp kapatıyor. Belirli yerlerde kayıp, belirli yerlerde kazanç var. Ve %50'lik bir kar oranı söz konusu. %0.4 çok iyi değil. Drawdown %39. Çok iyi olmadığını düşünüyorum. Fakat buna rağmen normalde eğer 2022'nin başında elinde tutup ben bunun bu yükselmesini bekleyeceğim deseydiniz %47 kaybedecektiniz bugüne kadar. %47 kaybetmek yerine %32 kazanmışsınız. Gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz 2023'ü alalım ve alım ve satım şartlarımızı birebir inceleyelim. Şimdi hemen en tepeye çıkıyorum. Ultimate Strateji indikatörünü entegre ettikten sonra ilk olarak 200 Moving Average'lardan EMA'yı seçip 200'ü seçiyorum ve Buy Price seçiyorum. Alım şartlarını sıralayacağız tabii ki de. Hemen sonrasında RSI'yi seçmedim. MACD'de buy'ı aktifleştirdik. Ichimoku'da Tenkan Sen çizgisi Kijun Sen'in üstünde olacak. Donchian kanallarında fiyat Donchian kanallarının üst bantında yer alacak diyebiliriz. Hemen satım şartlarını inceleyelim. MACD'de satış şartını aktifleştirdim. Ichimoku'da ise fiyat çizgisi Kijun Sen'in altında yer alacak. Ek olarak Wave Trend osilatöründe satış şartını aktifleştiriyorum. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çok basit. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 indikatör kullanmışız. Moving Average'ı dahil ediyorum. Ve bunun sonucunda bu güzel stratejiyi elde etmişiz. Açıkçası iyi olduğunu düşünüyorum stratejinin. Uygulayabiliriz. Ben şimdi bu stratejiyi küçük, kolay bir şekilde alarmımı kuracağım. Uzmandata kripto botuma entegre edeceğim.
Ve bakalım güzel bir sonuç verecekse arka planda kendi kendine çalışsın. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmasın. Bu sayede ben her alarm geldiğinde telefonu açıp alım satım yapamam. Bazen gece 3'te 4'te alarmlar geliyor. Buradan kolayca inceleyebiliriz hatta saat kaçta ortalama geldiği alarmlarını. Örneğin 5'te gelmiş, gece 4'te kapatma gelmiş, alarmı kapatmak istiyor. Sabah 4'te açtığı alarm var. Gece 4.30'da kapattığı alarm var. Bu alarmları mümkünatı yok kalkıp kapatamam. Yani ben bu yüzden kripto botuma bunu kuracağım. En mantıklısı arka planda kendisi al sat yapsın. Zaten kaybettirdiği zaman ortalama ne kadar kaybettiriyor? %0.27, %1.5, %0.73, 1.44, 0.11. Bunlar benim göze alabileceğim rakamlar, göze alabileceğim sayılar ve kayıplar. Ona rağmen kazanırken %4, 4.5, 4, %1, %3.5, 0.32 mesela şurada çok az kazandırmış. %3. Bu şekilde kazandırıyorsa ben buna stop loss koymam. Örneğin şurada terste kalmış ve %9 kayıp yaşatmış. Burada siz isterseniz stop loss'unuzu koyabilirsiniz ama ben bu kayıplara okeyim. Yani bu kayıpları onaylıyorum. Benim için bu kayıplar önemli değil. Çünkü ben hemen öncesindeki trade'de %24 kazanmışım zaten. Bunu buradan rahatça görebiliyorum. Kaç günde kazanmışım? Bir günde tam 26-27 saatte %24 kazanç. Muhtemelen Elon Musk'ın olduğu zamanlarda, Elon Musk geçenlerde yine Dogecoin'i pumpplamıştı ve o sırada muhtemelen yakalamış indikatör ve almış. Çok güzel. Hiç bir günde %25 kar, tertemiz. O yüzden bu stratejiyi sizlere anlattığım için çok mutlu hissediyorum ve yine siz de bu stratejiyi kendinizde kurabilir. Denemeler yapabilirsiniz. Farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Bir şeyi kaldırıp başka bir şey koyabilirsiniz. Çok basit çünkü tek tıkla hepsini ekleyebiliyorsunuz ve sonuçlarını hızlıca görebiliyorsunuz. Yine açıklama kısmından son olarak hatırlatmamı yapayım. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz TradingView ve indikatörlerimize, TradingView içeriklerimize ve indikatörlerimize erişebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza bir şey takıldıysa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandıralım. Başarılı trade'ler.